Merhabalar değerli Köy T V izleyenleri, Köy T V ekranlarından herkese selamlar efendim. Bugün neredeyiz? Bugün Balıkesir Bandırma'da Yeni Sığırcılar Köyü'nden sizlere sesleniyoruz. Efendim bugün neler anlatacağız? Bugün ceviz bahçesinde kış uygulamaları hakkında bir bilgilendirmeyle muhabbetimizi sizlerle birlikte etmiş olacağız. Bugün neredeyiz? Bugün e, ceviz bahçesi sahibi değerli abim İbrahim Hakan Vurgun Beyefendinin bahçesindeyiz. Merhabalar İbrahim Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Öncelikle biz sizleri tanımış olalım.
İsmim İbrahim Hakan Vurgun. Burada hayvancılık ve tarımsal faaliyet göstermekteyiz.
Hı hı.
Ceviz ağaçlarımıza kaolin uygulaması yaptık. Yazdan beri yapıyoruz. Ağaçlarımızda herhangi bir sorun, hastalık görmedik. Faydasını gördük.
Hı hı.
Tekrar kış uygulamasını yaptık.
Evet, kış uygulamasında da beraberiz.
Evet, kış uygulamasında da beraberiz.
Şimdi İbrahim Bey e, ceviz bahçesinde e, kış bakımında kaolin kili kullanmaya başlamış. Kaolin kili deyince de tabii Turgay abim ve e, ekibiyle birlikte e, bugün sizlerleyiz. E, cevizde e, biliyorsunuz ki değerli izleyenler, ülkemiz son yıllarda bir ivme yakaladı ve e, ceviz üreticiliği bakımından bahçe tesislerinde e, ciddi oranda bir artış sağlandı. Karlılığı da güzel bir ürün ve besleyiciliği bakımından da siz tüketicilere güzel katkılarda bulunan bir meyve. Baktığımızda şimdi Turgay Bey'le bir devam etmiş olalım. Sizlerle daha öncesindeki programlarımızda zeytinde A'dan Z'ye bir uygulama yapıyorduk.
Evet, evet.
Bugün bir ceviz bahçesinde uygulama yapacağız. Ceviz bahçesindeki uygulamalarda kaolin kili cevize de uygulanabilir mi diye baştan bir sormuş olayım.
Tabii uygulanabilir. Örneğin bu bahçemizde biz yazdan beri benim arkadaşımın e, bahçesi, e, birlikte çalıştığımız bir arkadaşımızın. Yazdan beri kullandık. E, cevizin epitopu üç dört hastalığı vardır ama mücadelesi zordur. Özellikle bu dönemde biz kış koruması olarak kullanıyoruz. Kışlık ürün olarak. E, Kışın bakteriyel hastalıklara, mantara karşı bir yüzey oluşturuyor. Koruyucu etkisi oluyor. Ve e, bu donlara karşı da ani gelişen koruma faktörü var. Çünkü biz ağacı e, şeffaf bir şekilde kaplıyoruz. Kaplarken de içerisinde faydalı iz elementler var. Az sonra mühendis arkadaşımız da izah edecektir.
Evet.
E, son yaprak düşene kadar onların da alımını yaptığı için bitkiye artı faydası oluyor. Biz hem kıştan koruyoruz, üzerinde bir örtü yapıyoruz. Aynı zamanda da ağaçtaki bakterileri dezenfekte edip oluşmasını engelliyoruz yüzey oluşturarak.
Evet, şimdi İbrahim abiye diyeceğim. İbrahim abi, bu, burası ne kadarlık bir e, bahçe?
Burası on dönüme yakın bir bahçemiz var burada.
on dönüme yakın bir bahçe.
Evet.
Efendim şimdi artık sonbahardan çıktık, kış vaktine geliyoruz. Ee, üretim periyodunda yoruldu bitkilerimiz, ağaçlarımız. Tabii ki biz insanlar gibi onların da bir dinlenme faslı var. Dinlenme faslına da bir hazırlık faslı var.
Evet.
İbrahim abi bugün o hazırlıkları yapıyor bahçesinde. Değerli meslektaşımla e, muhabbeti devam ettirmiş olalım.
Evet.
Ee, Yasin Bey, e, sizleri de bir tanımış olalım.
Evet. Ee, Ben Yasin Tetik, e, Ege Ekin Organik firması yetkili ziraat mühendisiyim. E, Bugün sizlere Ege Ekin Ormix Plus tarım kaolin kilimizin bilgilendirmesi hakkında sorunuza cevap vereceğim.
Evet, şimdi Yasin Bey, e, ceviz bahçelerinde kışın ve e, dinlenme periyoduna girerken yaptığımız uygulamalar neler, ne gibi çalışmalar yaparsak daha güzel bir dinlenme periyodu geçiririz?
Tabii ki. E, öncelikle e, çiftçilerimiz şu an e, cevizden hasattan sonraki dönem yaşıyorlar. Hasatta genelde ülkemiz genelinde vurma şeklinde hasat yapılıyor. Bu şekilde de ağacın gözlerine, e, ağacın yaralanmalarına, zedelenmelerine yol açıyorlar. Daha sonra üreticilerimiz bunun farkında olmadan e, ağaca zarar veriyorlar. E, bu zarar verilen yerlerden de mantari hastalıklara bir nevi davetiye çıkarıyorlar. Biz bunun önüne geçmek amaçlı tarım kaolin kilimizi kullanaraktan kaplama görevi görüyor. E, bu şekilde ağacımızı kışa daha net bir şekilde, daha dinç bir şekilde hazırlıyoruz. E, hazırlamamızın yanında içerisinde bitki besin elementleri var. Kalsiyum, magnezyum, fosfor, potasyum eser miktarda tabii bunlar. Bunlarla da ağacımızı bir nevi besleyerekten kışa e, dinç bir şekilde hazırlıyoruz diyelim.
Yani hem besliyoruz hem de hazırlamış oluyoruz.
Aynen o şekilde.
Koruma sağlıyoruz.
Evet.
Bir taşla iki kuş dediğimiz bu efendim.
Evet.
Şöyle ki e, şimdi e, silkelemelerde evet ağaçlarda ciddi tahribatlar oluşuyor.
Evet, evet.
Ve kışa doğru oradaki o açtığımız e, hasarlı yerlerden zararlılar bir yol buluyor, bir kapı açmış oluyorlar. Ve e, bu kapıyı bunlar hemen değerlendiriyorlar. Allah diyorlar, bize girebileceğimiz bir yer var.
Evet.
E, burayı bir değerlendirme yapıyorlar ve biz görmesek de aslında onlar orada yerlerini almış oluyorlar.
Bu yerleri aldıktan sonra da bekliyorlar ki aktif olacakları zaman. Aslında efendim zararlar da e, ister hastalıklar bakımından olsun, bakteriyel veyahut da diğer mantari hastalıklar olsun, e, zamanını beklerler. Onların da bir dinlenme, onlar da bir canlı, onların da bir dinlenme ve duraklama dönemleri var. Ki bu da işte tam bu zamanlarda ağaçlar nasıl ki uykuda, artık onlar da uykuda ve e, tam e, bizim gözlerimizin sürmeye başlayacağı zamanlarda ağaçlara sular yürümeye başladı.
Evet, evet.
Bir canlanma, tabiat ana başlıyor uyanmaya. İşte o sıra onlar da atağa kalkıyor. O atakları kapatmak için değerli meslektaşımın söylediği o kaplama olayı gerçekten değerli. Ee, onun haricinde uygulamalar yapma, yapacağımız sıra e, ne gibi bir çalışma şey izlememiz lazım?
Yani örneğin uygulama, çiftçilerimiz uygulama yapmadan önce e, ürünümüzü mesela o pulverizatör çalışırken mutlaka karışım durumda uygulama yapsınlar. E, çünkü o zaman daha homojen bir şekilde dağıldığı için bitkinin her yerine nüfuz edecek şekilde uygulama yapılabilir. E, kış döneminde mesela yayıcı yapıştırıcımızı kullanıyoruz. Çünkü kış döneminde ağaçlar dinlenmeye gireceği için bir kırk beş altmış günlük e, kalıcılık süresi oluşturuyoruz. Yani şimdi uygulama yapıldı mesela. Şubat'ta veya erken ilkbaharda uygulama yaptırıyoruz. Daha sonraki dönemlerde mesela cevizde yaprak yanıklığı, meyve yanıklığı gibi bakteriyel hastalıklar da oluşabiliyor. Şu an mesela çiftçilerimiz genelde fungal dönemi olduğu için Ormix F Plus uygulatıyoruz. O zaman, o zamanlar için güneşten koruma amaçlı Ormix L Plus kullandıracağız. Çünkü bununla alakalı çok fazla soru geliyor. Ormix F Plus ne? Ormix L Plus ne? Ormix L Plus'ımız saf kaolin, iki, ikisi de saf kaolin. Fakat onun saflığı daha fazla olduğu için daha çok güneşten koruma amaçlı kullandırtıyoruz. Ormix F Plus'ımız ise daha çok fungal, e, mantari hastalıklara karşı koruyoruz. Bu şekilde uygulamalarımızı yaptırtıyoruz.
Evet, yani şimdi artık kış periyodundayız. F bandında gidiyoruz.
Evet, ya şu an çünkü mantari hastalıklar bir nevi e, şeyden sonra, zedelenmelerden sonra, e, hasarlamalardan sonra kendilerini e, coşkulu bir şekilde ağaca atıyorlar diyeyim ben size.
Evet.
Biz bunun önüne geçiyoruz. Bu şekilde hastalıkların e, yayılmasını, daha sonra başka yerlere nüfuz etmesini engelliyoruz.
Şimdi bu konuda da önemli bir yer var. E, pulverizatörlerde e, o karışım aparat kısmını, karışım kısmını e, açık tutacağız ve e, daha homojen bir e, orada bir ortam sağlayacağız ki atım öncesi
Evet. Tabii ki.
Tabii eşit dağılsın.
e, bunun kolaylığı olsun, eşit dağılımı sağlansın.
Evet. E,
E, ve e, uygulama esnasında e, şöyle ki kışla doğru hep bu e, zararlardan korunmak için çiftçilerimiz işte göz taşı, orada bulamacı kullanıyor.
E, peki biz bunu kullanmayabilir miyiz? Yani ben izleyicilerimiz adına yine sormuş olayım. Yani e, ben aynı zamanda her zaman kullandığım ürünleri kullanacak mıyım? Yoksa sadece bunu mu kullanayım? Yoksa her ikisini birden mi kullanmalıyım? E, bana bunun açıklamasını isteyeyim ben sizden.
Tabii ki, tabii ki. Ee, ürünümüz öncelikle bordo bulamacı ve göz taşının e, doğrudan muadildir. E, çünkü zaten bordo bulamacı ve göz taşı, ayrıca gülleci bulamacı, bunlar hastalık, e, mantari hastalıklara karşı ağacı koruma amaçlı kullanılıyor. E, bunlar bordo bulamacı bakır içerikli bir kimyasal olduğu için üreticilerimiz biraz dozajı kaçırdığında mesela gözlerde yakmalara meydana geliyor. Özellikle cevizde gözlerimizi, sürgünlerimizi korumak çok önemli. Çünkü ileriki zamanlarda bugünün gözünü gelecek senenin meyvesi olduğu için bir nevi gelecek sene toplayacağımız meyveyi şimdiden korumaya başlıyoruz. E, bu şekilde mesela bordo bulamacı bakır içerikli olduğu için gözlere yanma meydana gelebilir. Çünkü üreticilerimiz e, bol olsun, güzel olsun e, düşüncesinde bazen. Bu şekilde mesela bizim hiçbir şekilde toksit etkimiz yok. Kaolin kilini şu an yüzde ikilik dozajda kullandırtıyoruz. Daha sonraki aşamalarda mesela yüzde bir buçuk olarak da kullandırtabiliyoruz. Şu an kaplama amacımız olduğu için yüzde ikilik kullanıyoruz. E bu şekilde mesela elimiz biraz bol gitse de iki buçuk döktüm olayı olursa da hiçbir sıkıntı olmaz. Ürünümüz yüzde yüz organiktir zaten. Hiçbir şekilde yan etkisidir, e, toksit etkisidir yoktur. Zaten uygulama yapılırken videoda da arkadaşlar görürler. Çevrede hayvanlar e, mesela sera yetiştiriciliğinde arılara bir şekilde hiçbir şekilde zarar vermez. Bu şekilde organik bir şekilde ağacınızı hem besleyip hem de koruyabilirsiniz.
Doğayla dost bir ürün.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi şöyle ki e, her hasat aslında e, hasatın bitiminden sonra bir sonraki senenin hasadı değerli izleyenler aslında o hasatın bittiği yıldan itibaren yapacağınız uygulamalara bağlı bir şekilde hasat başlıyor. Yani hasadı bitirdiniz, artık benim e, işim bitti, e, artık yat faslı, parayı da aldık, hasadı da yaptık. Öyle bir dünya yok efendim. Şöyle ki her hasat sonrasında bir sonraki yılın hasadı o hasadın bitiminde başlıyor. Yani o konuda e, çünkü sizin bitkiniz size bir ürün verdi. Sizin ne yapmanız gerekiyor? O kendi o e, beslenme ihtiyacını karşıladı, bir ürün verdi. Diyor ki kardeşim ben sana verdim, sen de bana vereceksin. O beslenmeyi ben de senden alacağım. Beni koruyacaksın, bu gözlere bakacaksın, beni zararlı ve hastalıklara karşı koruyacaksın ki ben de sana ürün vereyim. Şimdi ben görevimi yaptım, sıra sende. Kışında dinlenmeden önce bu bakımları bana yap ki sezona ben gümbür gümbür çıkmış olayım. Şimdi işte bu konuda da bilgileri değerli meslektaşım vermiş oldu. Ben de Turgay Bey'e birkaç soru sormak istiyorum. Turgay Bey, biz bunları attık. Bunun kalıcılığı önemli. Şimdi kış aylarındayız.
Evet.
Yağdı yağmur, çaktı şimşek, şaldır şaldır Allah'tan bir rahmet inşallah bekliyoruz.
Evet. Evet, evet.
E, bu rahmet bunu direkt akıtıp götürür mü? Yani bunun kalıcılığı nedir?
Asla götürmez. Şimdi bunun kalıncılığını bir kere sürekli bahsettiğimiz, yine bahsedeceğim. Mikronize e, olduğundan dolayı yapar. Bu da analiz raporlarımıza göre bir ürünümüzde yüzde otuz beştir, bir ürünümüzde yüzde otuz sekizdir. Bu da ortalama iki ay veya yirmi yağışa tekabül eder. Öyle bir yıkamayla, yani sanayi kili değildir ürünümüz. Çok kalıcıdır. Yani kaplamadığı yüzey kalmaz. Siz onu orada görmeseniz de ve su iticiliği sebebiyle nemi, küfü barındırmaz. Hatta içerisinde klor ve kalsiyum vardır. Eser miktarlarda. Aynı zamanda dezenfekte eder. Mevcut larvaların da e, gelişmesini engeller. Kurutur onu, öyle diyelim. Bitkiye zarar vermeden yapar bunu. E, bir diğer yönü de sizin bahsettiğiniz yerden gidelim. Aslında hasatı yaptık dediğiniz gibi parayı cebe koyduk ama o ağaçla olsa bir kadın gibidir. Yani mecazen yoruldu, mücadele etti, hastalıkla savaştı, bir sürü ilaç attınız, bitkiye su bile sıksanız strese giriyor.
Evet.
Biz bunu organiğe çevirmek üzere bu yola çıktık. Kışın bir kere bunu mutlaka uygulayacağız. Hatta bazı e, meyvelerde, çok yıllıklarda hasat erken olursa hasattan hemen sonra, bir de sonra Aralık ayı içerisinde kış budamasından sonra iki kez de yapabilirler. Yasin Bey'in dediği gibi dozaj sorunu yoktur. Yıkama usulüyle ağaçlarımızı yaptığımızda bu bahsettiğim sürelerce ağacınızı korur. Korurken de içinde bakır yoktur veya kimyasal yoktur. Toksit etki yaratmaz ee, ve aşırı gölgelemez. Renk maddesi de yoktur içinde. Güneş alımını e, da bu sayede arttırır. Olumlu yönde arttırır.
Yani soğuklanma döneminde bir kapama yaptığında bir sıkıntı yaşamamış oluyor.
Hayır, hayır, kesinlikle yaşamaz.
Şimdi İbrahim abiyle devam edelim. Evet. Şimdi firma yetkilileri burada İbrahim abi. Evet. Sen yazın ürünü aldın, kullandın. Ee, o zaman L'ydi. L Plus'ı kullanmış oldun. Ee, şimdi ne gibi artılar gördün ki ya kışında biz bununla devam edelim. Bunun bir de F Plus varmış, F kısmı varmış. Şimdi bir fayda gördün ki kışa da ben bunu kullanacağım dedin. Ee, artılar eksileri bir ürünlerdeki gözlemlerini almış olalım.
Ben e, e, yazın kullandığım zaman ağaçlarda bir canlılık gördüm.
Hı hı.
Yapraklarında bir sararma görmedim. E, mahsulde e, meyvelerini temiz bir şekilde aldım. Yani e, faydasını gördüm ki kışında bunu kullanayım dedim.
Hı hı.
Sebzede de kullandı hatta.
Bugün
Sebzede de kullandım hatta. E, biz burada kendim, kendimize göre biraz işte sebze yaptık. Ev ihtiyacına göre, yani satmak için değil.
Yani öyle bir mahsul verdi ki bizi açtı artık dostlara gelin toplayın götürün dedik yani. O derece yani. Eylül-Ekim ayına kadar burada domatesimiz vardı yani.
Maşallah, ne güzel. Şimdi efendim e, biz programları yaparken hep A'dan Z'ye, mesela daha öncesindeki programlarımızda e, zeytin üstüne bir muhabbetle karşınızdaydık.
Evet.
Daha sonra canlı yayınlarda biz Turgay Bey'le gene sizlerin sorularını yanıtlamıştık. Kaolin kilini anlatmıştık. Ve e, şimdi kendisiyle e, sizlerden gelen sorular üzerine bir görüşme yaptık. Yani dedik ki bu diğer ürünlerde de kullanılırlığı var mı dedik. Çünkü e, siz diyenlerden bunda da kullanayım mı, şunda da kullanayım mı, ne kadar kullanayım? Turgay Bey de dedi ki ya bunu bahçelerde kullanan üreticilerimizle bir anlatmış olalım. Bugün o e, konu babında bugün ceviz üstüne bir uygulama yapacağız.
Evet.
Bugün kış uygulamasıyla başladık. Bu e, serüveni sizlere Köy T V ekranlarından anlatmaya devam edeceğiz. Peki bu kadar güzel bir ürün. Biz bu ürünü nasıl tedarik edeceğiz? Nereden tedarik edeceğiz? O konuda da Yaşar abiye e, bağlanıyoruz. Firmamızın saha sorumlusu kendisi.
Merhabalar, e, Yaşar Murat Dolaş. E, Ege Organik firmasının e, saha sorumlusuyum.
Hı hı.
Abdullah Bey'in de söylediği gibi. E, sanal internet ortamından, bütün internet adreslerinden bize ulaşabiliyorlar. Instagram, Facebook, e, sadece satış üzerine değil, bilgi kaynaklı. Sağ olsun e, mühendis arkadaşlarımız bu konuda bütün e, çiftçi ve üreticiye yardımcı oluyorlar. Her türlü sorunun cevabı kesinlikle alınıyor. E, bunun dışında aktif olarak biz sahaya iniyoruz. Mobil hizmet veriyoruz. Gidiyoruz uygulamasında, öğretiminde e, tamamen birebir çiftçimizle beraber omuz omuza diyelim mücadeleyi veriyoruz.
Şimdi Yaşar abi bu yedi yirmi dört hizmetinizdeyiz kısmını cidden uyguluyoruz diyorsun değil mi? Yani hakikaten telefon aloda.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani e, bizlerin değil, e, firma sahibi Turgay Bey'in <laughs> telefonu yedi yirmi dört çalışıyor.
Evet.
Yani bunda hiçbir şey yok. Kesinlikle deneme amaçlı bile <laughs> arayabilirler, bize ulaşabilirler.
Şu güzel. <laughs> Yaşar abi diyor ki ya diyor patronun telefonu bile diyor yedi yirmi dört açık, biz diyor çalışanlar olarak da <laughs> her zaman hizmetteyiz. Bu güzeldi.
Tabii ki.
Yani bakın burada şu e, tablo güzeldir. Üretici burada, firma sahibi burada, teknik hizmet burada, saha sorumlumuz burada. Yani e, böyle bir kadroyla bugün karşınızdayız. Muhabbetle ben ayrı bir keyif alıyorum. Yani e, şu, şu şekilde ya üretimdeki mücadelede artı katan herkes baş tacıdır.
Teşekkür ederiz.
Başta köylülerimiz, çiftçilerimiz olmak üzere onlara yoldaşlık eden, onların tarlalarında zararlarıyla mücadelesinde veyahut da e, bitki beslemesinde önemli emeği olan bütün firmacılarımıza katkı sunan herkeslere buradan ben tekrar teşekkürlerimi de iletmiş olayım. Çünkü üretmek efendim şu ellerle bir şeyler var etmek gerçekten e, ayrı bir emek, ayrı bir zorluk. E, şu alın teriyle şu toprakları bereketlendirmek ayrı bir ehemmiyetli.
E, her konuda yedi yirmi dört hizmetteyiz dedik sosyal medya.
Tabii ki kesinlikle. Kesinlikle sosyal medyadan bize e, yedi yirmi dört ulaşabilir.
Hı hı. Peki ülkenin dört bir yanında da mesela alo dediler, e, bölge fark etmeksizin.
Tabii ki tabii ki biz e, yakın bölgelerde kendimiz direkt ulaştırıyoruz.
Hı hı.
E, uzak bölgelerde kargo sistemimiz devreye giriyor.
Hı hı.
Kargoyla e, üreticimize, çiftçimize ayağına kadar hizmet veriyoruz yani.
Evet, şimdi Turgay Bey'le devam edeceğim. Ee, şimdi biz üreticiler cephesinden baktığımızda biz bordo bulamacı veyahut da göztaşı veya başka ürünler atacağız.
Evet. Evet.
Bunların fiyatları belli.
Evet.
Şimdi patrona sorarlar. Derler ki yahu biz senin ürünü kullanacağız ama bizim cebimize de artısı var mı?
Evet. Evet.
Bu kadar cevize faydası var, doğaya faydası var, benim cebime de <laughs> faydası var mı?
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi e, bizim ürünümüz e, örneğin bu kış koruma ürünlerine göre ortalama yüzde elli ekonomiktir. Bu bir kısmı. Her şeyden önemlisi bir de organiktir. Yani ne kadar eşyanın tabiatına göre hareket ederseniz bitki de size ona göre tepki verir. Biz şimdi kurumsal bir firma olarak e, ürün adı değil de genel kullanım amacı üzerinden gidersek örneğin ne yapar? Bir iki yıl fayda eder, üçüncü yıl bitki bağışıklık geliştirir, istediğiniz ürünü almaz. Tabii. Veyahut da içerisinde bakır vardır, körpe gözleri yakar. Daha dozunu kaçırırsanız toksit zehirlenme olur, ağaç birden kurur. Bir bu kısımlarına göre biz bir bu konuda cihattayız. Öyle söyleyebilirim.
Bayrağı açtık.
He, bayrağı açtık. Sağ olsunlar bizi takip edenler, kullananlar hepsi de artık ikinci ürünlerini, üçüncü ürünlerini aldılar. O yönden de çok eminiz. Burada konuşmadıklarımızdan şunu söyleyebilirim. Üretici birlikleri, büyük meyve bahçeleri olan kişiler. Biz Balıkesir Bandırma'dayız. İşte e, Balıkesir, Bursa, e, Manisa, buralara da ulaşabiliriz.
Manisa.
Ekip çok. Bir de bu görünmeyen kısmı var ekibin.
Hı hı.
Bir de Yaşar Bey'in dediği gibi patron belli etti dediniz. Bizim felsefemiz şu, e, kimse çalışan değil, birlikte çalışıyoruz. Yani Kars'ta da olan bizle birlikte çalışıyor. E, efendim Erzurum'da çalışan, yanımızda çalışan da. Çünkü önce bir çiftçiye kazandırıyoruz. Kazan kazan usulü. Sonra çalışanlarımız, sonra kendimiz. Ben bu konuda amacım şu, bir kere tanınırlığı ve bu konuda işlevselliği bilinsin. Şunu da belirtmek isterim. İnternetten, sanal ortamlardan fiyatlarımızı belirtiyoruz. Burada belirtmeyeceğim. Mukayese ederken bir dozaja baksınlar, analiz raporuna baksınlar.
Hı hı.
Gerçekten vaat ettikleri ürün mü? Örneğin iki mikron ve üç mikron tane boyutunda mütevazi değilim, rakipsiz firmayız, tek firmayız. Bunun analiz raporlarını da yayınlıyoruz. Dozaj üzerinden de diyoruz. Kaolin mesela daha önce bahsettim. Normalde sanayi kilidir. Cam ve seramiğin ham maddesidir. Türkiye'de ortalama kırk milyon, kırk mikron civarındadır.
Pulverizatör bunu da atar ama ağacı gölgeler. Zararlı bakteri getirebilir.
Tabii.
Genel olarak konuşuyorum. Zararlı bakteri taşıyabilir. Ağır metal olabilir. E, Mühendis Bey de kendisi de bunu sahada gördü altı aydır e, farkımızı.
Hı hı.
Bunların hiçbiri içinde yoktur. Tamamen rafine, zenginleştirilmiş bitki besin elementleri sadece bırakılmış haliyledir ürünümüz.
Evet. Şimdi e, marifet iltifata tabidir efendim. O konuda mütevazılık göstermemek de hakikattir, haktır yani.
Evet, evet.
E, bir emeğin karşılığında bunu söylemek gerekliliği vardır.
Tabii.
E, ve e, şimdi Turgay Bey ekibi de genç tutmuş. Şimdi kendisiyle biz buradayız ama ailecek de mücadele, oğlan da dağıtımlara devam ediyor, çalışmalara. Aynı zamanda saha hizmetlerinde.
Hı hı, evet.
E, kendini böyle bir adamış bir beyefendi ve ekibi diyelim ve üreticilerimiz tabii ki baş tacı.
Evet. Sağ olun, sağ olun.
E, yavaş yavaş da artık vakti veda diyeceğiz.
Tabii.
E, ama bu demonstrasyon ve uygulama eğitimleri gerçekten önemli.
Tabii.
E, bu konuda da bakın e, biz bu konuda da teknik destek ve eğitim konusunda da varız derler kendileri.
Tabii ki.
Çünkü her zaman eğitim, eğitim, eğitim diyoruz. Hele de üretim konusunda eğitim olmazsa olmazımız. Hadi ben yaptım olduğuyla hiçbir iş olmuyor. Önce öğreneceğiz ve e, belgelerle de ortaya koyuyoruz.
Evet.
Sertifikalı fidan diyoruz her zaman, toprak analizi diyoruz.
Evet. Evet, evet.
Firmalardan kullandığımız ürünlerinde lütfen ama lütfen zor bir şey değil. Şu belgelere bir bakın.
Tabii.
Kardeşim sen beyanın bu nedir? Ne kullanacağım? Bir getir bakalım, bir görelim. Verdiğiniz paranın hakkını arayın değerli izleyenler.
Evet.
Yani adamın beyanı doğru mu? Veya içerikleri doğru mu? Bunları ara ara lütfen kontrol edin. O ürünlerin arkasına şöyle bir bakın.
Tabii.
Zor şeyler değil bunlar. Zor bir şey istemiyorum sizlerden. Vakti veda diyeceğiz. İbrahim abi son olarak senin eklemek istediklerin varsa ekrandan iletmek istediklerin.
Peki.
Geldiğiniz için e, Köy T V çalışanları ekibinize çok teşekkür ederim.
Bizler de.
Her zaman için beklerim. E, iyi çalışmalar dilerim.
Bak İbrahim abi öyle güzel adamsın ki uğur böcekleri de üstünde geziyor.
Evet. <laughs> Evet, hiç eksilmiyor.
Vallahi.
E, teşekkür ederim.
Maşallah.
Sağ olun. E, biz e, kaolini kullanma sebebimiz bir de organik olmasından dolayı tercih ediyoruz. E, herkese de öneririm. Sebzede de e, ağaçlarda da kullanabilirler.
Teşekkür ederim.
Tüm çiftçi arkadaşlarımız.
Teşekkür ediyoruz. Son sözü de şöyle.
Evet, e, ürünün ulaşımı sahaya iletiminde e, çok güzel bir ekibiz. Hiç sorunsuz bunu e, üreticinin ayağına kadar indirebiliyoruz. E, gerek sanal ortamdan, internet ağlarımızdan ulaşın, bilgilendirelim, iletelim. Tarımın olduğu her yerde varız.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Öncelikle e, Köy T V ekibine bize bu e, şeyi sağladığı için.
Sağ olun efendim.
Evet, üretici, çiftçi bu memleket için bir şeyler yapabiliyorsak ne mutlu bize.
Ne güzel.
Ben de son olarak e, Yaşar abim tarımın olduğu her yerdeyiz e, sloganımızın içinde birkaç cümle kurayım. E, üreticilerimiz e, mesela genelde zeytinde, üzümde, cevizde görüyorlar. E, firmamızın ürettiği tarım kaolin kilimiz e, Antalya, Mersin, e, Muğla bölgesinde serada da kullanıldı. Domateste, biberde, do şeyde, marulda. Yani tarımın olduğu her yerdeyiz sloganımız buradan geliyor. Topraktan yetiştirilen her şeye kullanılıyor diyebiliriz. Ee, organik şekilde besliyoruz. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ee, sizle de güzel bir sohbet oldu. Köy T V ailesine de teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz Yasin Bey.
Buyurun, buyurun Turgay Bey.
Sağ olun.
Ben de artık e, herkes teşekkür etti.
Buyursunlar efendim.
Biz birlikteyiz diye ben şey yaptım. Elbette biz de kendilerine ve ekibine minnettarız. En azından sesimizi duyuruyoruz. Köylümüz de yavaş yavaş bilinçlendi. Her çiftçimiz neredeyse mühendis oldu. Ama bize de bir şans versinler. Son şunu da söyleyeyim. Hasta yerleriniz için arayın. Satın almayı bırakın. Yani senin bin dönüm yerin vardır. On dönümde sorun oluyordur. Demonstrasyon yapalım, gönderelim denesin. Özellikle zeytinde halkalı leke, e, cevizde antraknoz, aklıma gelen bunlara kesinlikle engelliyor yayılımını, güneş hasarlarını. Buralarda bile faydalansa çiftçiye çok büyük katkı yapıyor.
Turgay Bey iddialıyız diyor. Bize alonuz yeterli diyor efendim.
<laughs> Evet, evet, evet.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Efendim bir muhabbetin, bir programın daha sonuna geldik. Ee, Köy T V ailesi olarak bugün Balıkesir Bandırma Yeni Sığırcılar Köyü'nden sizlerleydik. Efendim bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Sizler sıhhatli, tarlanız, hayvanınız bereketli olsun. Köyde kalın, Köy T V'de kalın, köyde hayat var.